Teşekkür ederim Sayın Başkan. yüz bir yıllık efsanevi bir direnişin sonrasında göçe zorlanan insanların çok önemli bir kısmının hayatını kaybettiği Büyük Kafkasya sürgününün yüz elli sekizinci yıl dönümünde Kafkasya direnişinin büyük önderi Şeyh Şamil'in sonsuza dek unutulmayacak efsanevi direnişini tarih huzurunda bir kez daha saygıyla ve minnetle selamlıyorum. bin sekiz yüz altmış dört sürgünü sonrasında Anadolu'nun kucak açtığı Kafkasya'nın yiğit evlatları, Türk milletinin ayrılmaz bir parçası ve ebediyete kadar sarsılmaz kader arkadaşı ve yoldaşı olmuştur. Kafkasya'nın cesur evlatları Şeyh Şamil'in komutasındaki şanlı direnişlerini Türk milletinin istiklali için başlatılan milli mücadelede de aynı azim, aynı iman ve aynı şevkle bu defa Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında sürdürmüşler, Anadolu'yu ebedi vatan olarak kabul etmişlerdir. Bu vesileyle insanlık tarihinin görmüş olduğu en büyük katliam ve sürgüne muhatap olan Kafkasya'nın asil evlatlarına bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun.